Merhaba arkadaşlar, Doktor Kübra Irmak ben. Bugünkü videomuzun konusu gebelere koronavirüs aşısı yapılmalı mı? Bilmeyenler için kadın doğum uzmanıyım ben. Şu ana kadarki bilimsel verileri sizlere sunmayı planlıyorum. Kafalardaki soru işaretini ortadan kaldırmayı düşünüyorum. Şimdi Wuhan'dan çıkıp bütün dünyayı sarsan, 2020'yi yiyip bitiren bir koronavirüs hastalığı var. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre şu ana kadar 85 milyon insan enfekte olmuş. 1 milyon 850 bin kişi de vefat etmiş koronavirüsten. Ne kadar çok. Buna karşı olarak geliştirilen aşılar var biliyorsunuz. Türkiye'de bunların bazılarından alım yaptı. Bu aşılarla ilgili bilgilerimizi güncelleyelim. Size şu an mevcut olan bilgileri aktarayım. Aynı zamanda herkesin kafasında bir cevap oluşmuş olur. Milyonlarca yürek tek bir soru var çünkü şu an. Aşı olmalı mıyım? Öncelikle aşılar hakkında bilgi verelim. Dünyada şu anda yapılan, topluca yapılan Moderna aşısı var. Pfizer-BioNTech'in aşısı var biliyorsunuz. Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin kurduğu şirketin aşısı bu. Ve Moderna aşısı var. Oxford ve AstraZeneca'nın ortak geliştirdiği bir aşı var. Çin'in de ürettiği Sinovac, bizim aldığımız CoronaVac adı altında Sinovac şirketinden bizim aldığımız CoronaVac aşısı var. Pfizer-BioNTech ve Moderna aşıları, mRNA aşıları daha yeni teknolojiyle üretildi. Bundan bahsedeceğim. Ama şunu şey yapalım. Ön veriler alındı. Faz 3 çalışmalarının ön verileri alındı ve Amerika ve Avrupa'da onaya sunuldu. Çalışmaların ön verileri alındı. Daha sonra tamamlanacak tabii ki de faz 3'ün çalışmaları. Emergency use kuralıyla uygulanıyor. Acil durum kuralı diye bir kural var. %50'nin üzerinde etkin olduğu gösterilen aşıların uygulanması, tedavilerin uygulanması kuralı var. Salgın gibi durumlarda FDA'de, Dünya Sağlık Örgütü de bunu böyle şey yapıyor, gösteriyor. Çin aşısının faz 3 sonuçları daha çıkmadı. Çıkması bekleniyor yakın zamanda. Yani faz 1 ve faz 2'sinde başarı elde edildi. Faz 3 Türkiye'de 13.000 insana yapıldı. Şimdi Çin aşısı inaktive virüs aşısı. Faz 1 ve faz 2 sonuçları umut verici görünüyor. Faz 3 sonuçlarının da çıkması bekleniyor. İnşallah onlar da iyi olacak. Şimdi CoronaVac aşısının diğer aşılardan farkı ne? Bunu biraz tartışalım. CoronaVac inaktive virüs aşısı. Bu ne demek? Bu aşı nasıl üretilmiş? Virüs izole ediliyor. Tavuk yumurtasında virüs üretiliyor.
Ve daha sonra üretilen bu çok miktardaki virüs inaktive edilip aşı şekline konuluyor. Bu klasik bildiğimiz aşı üretme tekniklerinden bir tanesi. Bu yol daha zahmetli, daha pahalı ama bilinen klasik bir yol. mRNA aşıları ise daha yeni bir teknoloji. Burada virüsün bir parçası vücudumuzdaki hücrelerde ürettiriliyor ve üretilen bu proteine karşı vücudumuz bağışıklık oluşturuyor. Bütün mekanizma ve teori bundan ibaret. mRNA ne demek? mRNA haberci RNA demek. Haberci RNA'lar vücudumuzda genetik şifremizle birlikte, mRNA aşıları ise yeni teknolojiyle üretilmiş olan aşılar. Bunda virüsün bir parçasını vücudumuza ürettirip vücudun o proteine karşı bağışıklık yanıtını oluşturmasını bekliyoruz. mRNA ne demek? Haberci RNA demek. Yani vücudumuzda haberi taşıyan bir genetik molekül. Bunun tek görevi var, protein sentezlettirmek. Yani mRNA aşıları canlı ya da inaktive virüs içermiyorlar. Kesinlikle hastalığa sebep olmazlar. Genetik yapımıza dahil olmazlar. Sadece görevleri protein ürettirmek. Bu protein ise koronavirüsün üzerindeki spike proteini adı verilen S protein. Bağışıklık da bu proteine karşı oluşuyor. Bu protein koronavirüsteki S protein yani spike protein. Bağışıklık yanıtı da buna karşı oluşuyor. Sonra koronavirüs vücudumuza girdiğimizde hali hazırda cebimizde olan antikorlar ortaya saçılıyor ve bağışıklık yanıtı verilmiş oluyor. Moderna ve mRNA aşısı, bir diğer mRNA aşısı olan Pfizer-BioNTech aşısının %95 koruyuculuğu olduğu gösterildi. Tabii bu koruyuculuk ne kadar sürüyor bilmiyoruz. En az 6 ay olduğu tahmin ediliyor. Çalışmalar tabii ki de zamanla daha da değişebilir bu konuyla ilgili. Bu aşıların koruyuculuk oranları dışında farklılıkları da var. Bu aşılardaki diğer farklılıklar neler? Şimdi gelin bunları inceleyelim. Bir kere mRNA aşısı vücutta çok çabuk bozulabilir. Bu bozulmayı önlemek için lipid kaplı olarak vücuda veriliyor. Lipid nanopartikül, yani bizim gözle göremeyeceğimiz bir partiküle sarılı olarak vücuda veriliyor. En yakın hücreye giriyor ve o lipid nanopartikül sayesinde hücre zarını çok kolay bir şekilde geçiyor. Normal şartlar altında tek başına verilmiş olsa çok çabuk bozulur vücutta. Bu da etkinliğini kaybetmesine neden olur. Peki lipid nanopartikülü biz biliyor muyuz? Biliyoruz. Polietilen glikol denilen bir madde bu. Daha önce başka ilaçlarda kullanıldığını bildiğimiz bir madde. Basına yansıyan mRNA aşıları ile ilgili işte bayılan, ayılan hastalar için de buna bağlı bir açıklama var. Bu da şu, buna karşı olarak insanlar alerji geliştirebiliyor. Aşı sonrası alerjik reaksiyonlar gelişip işte hastaların bayılmasına neden olabiliyor. Aşıların saklama koşulları da farklı. mRNA aşıları -70 derecede saklanmalı. Sinovac, yani Sinovac firmasının ürettiği CoronaVac ise normal buzdolabında saklanabiliyor.
Gelişmemiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler için aslında daha uygun Sinovac CoronaVac aşısı. Şimdi gelelim aşı olalım mı sorusuna. Biliyorsunuz 85 milyon insan koronavirüsle enfekte oldu. 1 milyon 850 bin kişi öldü. Büyük bir salgından bahsediyoruz yani. Amerika gibi birçok ülkede sağlık sistemi çökme noktasına geldi. Bu aşının koruyuculuğu ne kadar sürecek bilmiyoruz. Çok etkili olmadığını biliyoruz ama çıkan ilk sonuçlardan %100 koruyuculuğu yok. Yine tabii ki de maske, sosyal mesafe ve temizlik önemli hale geliyor. Ama %90-95 koruyuculuk yine de bir süre sağlık sisteminin ve ekonominin nefes almasını sağlayacaktır. Şimdi soru şu, ben aşı olacak mıyım? Tabii ki de olacağım. Elime geçen ilk aşıyı olacağım. Bu Sinovac'ın ürettiği CoronaVac da olabilir. Pfizer'in BioNTech aşısı da olabilir. Elimize geçen ilk aşıyı olmayı düşünüyorum. Bu aşıların arasında koruyuculuk oranı hakkında tabii farklılıklar var. Bunu da şuraya bırakacağım. Buradan da görüldüğü üzere Moderna ve Pfizer-BioNTech'in %95 iken AstraZeneca'nın Oxford'la birlikte AstraZeneca'nın ürettiği aşı %70 koruyuculuk veriyor. CoronaVac aşısı ise Çin'den gelen CoronaVac aşısı da %90 üzerinde koruyuculuk olduğu söyleniyor. Peki gebeler için durum ne? Gebeler için bütün bilimsel cemiyetlerin açıklamalarını tek tek okudum sizler için. Amerika ve İngiltere'nin iki farklı görüşü var. Daha çok büyük ülkelerde Amerika ve İngiltere'nin çevresinde toplanmış durumda. Türkiye'nin Jinekolojik ve Obstetri Cemiyeti herhangi bir açıklama yapmadı daha. Amerika'da büyük cemiyetler, yani Üreme Tıbbı Derneği, tüp bebek işleriyle ilgilenen, Kadın Doğum Derneği, aynı zamanda Maternal ve Fetal Tıp Derneği ortak açıklama yaptı. Bu aşıda şu söyleniyordu. Biz aşı çalışmalarına gebeleri de alın dedik ama kimse almadı. Bu yüzden aşıların gebelere nasıl etki edeceği konusunda %100 bir teminat veremiyoruz. Ama bir gebe bir kadın aşı olmak istiyorsa aşı olmasını engel bir durum olmadığını ifade ediyorlar. ASRM bunun için özellikle ASRM dediğim Amerika Üreme Tıbbı Derneği. ASRM özellikle bunun için ekstra bir bildiri yayınladı. ASRM yani American Society of Reproductive Medicine tek tek şunları da altını çizdi. Çocuk sahibi olmaya çalışanlar tedavilerini ertelemesinler. Gebe kalmayı planlayanlar ve halihazırda gebe olanların aşılama çalışmaları durdurulmasın. Çocuk sahibi olabilmek için tedavi görenler ve gebe olanlar mevcut kriterlere uygunlarsa aşı olmak konusunda desteklenmeliler ve bu konuda yönlendirilmeliler. Aşı canlı bir virüs olmadığından infertilite yani kısırlığa neden olmaz. İlk ve ikinci trimester yani ilk ve ikinci 3 aylık periyotta düşüğe neden olmaz. Aynı zamanda ölü doğuma, konjenital anomalilere, yapısal bozukluklara neden olmaz deyip altını çizdiler. Aynı zamanda aşı canlı bir virüs olmadığından İlk dozu olanların ikinci dozu ertelemelerinin bir anlamının olmadığını ifade ettiler. Bu konuda doktorlara da bu bilgiyi hastalarıyla oturup konuşmalarını, riskleri, artıları eksileriyle anlatmalarını önerdiler. Çünkü sonuçta bu aşının gebeler üzerinde bir çalışması yok. Özellikle ön cephede savaşan, koronavirüsle ilgili olarak karşılaşma ihtimali, koronavirüs kapma ihtimalinin yüksek olanların aşı yapılmasının fayda olduğunun altını çizdiler. İngiltere ise daha farklı bir konsept belirledi ve öneriler sundu. İngiltere Kadın Doğum Cemiyeti Amerika kadar etkin bir model benimsemedi. Daha çekimser davrandı. Gebelere aşının yapılmamasını önerdi. Bunun sebebi aşının zararlı olduğunu düşünmeleri değil, bilimsel verilerin gebeler üzerinde herhangi bir sonucunun olmaması. Daha tedbir amaçlı yaklaşıyorlar konuya. Aynı zamanda ilk doz aşısı yapıldıktan sonra gebe olduğunu öğrenenlerin ikinci dozu yaptırmamalarını önerdi. Daha çok bilimsel verinin birikmesini bekliyor anladığım kadarıyla İngiltere. Ez cümle, bu kadar bilimsel çalışmadan ne anlamalıyız? Öneriden ne anlamalıyız? Şunu anlamalıyız. Gebe değilseniz, gebelik planlamıyorsanız koronavirüs aşısını olun. Gebeyseniz, koronavirüs bulaş riskinin yüksek olduğu bir meslek mensubuysanız ve ek hastalıklarınız varsa, tansiyon, şeker gibi ciddi rahatsızlıklarınız buna eşlik ediyorsa koronavirüs aşısını olmanızda fayda var. Bulaş riskinin düşük olduğu gruptaysanız ve çekimserseniz tabii ki koronavirüs aşısını olmayı erteleyebilirsiniz ya da olmamayı seçebilirsiniz. Aşı olmak, toplu aşı olmak neden önemli? Toplum bağışıklığının sağlanması açısından önemli. Umarım 2021'de bu Covid-19 belasından kurtuluruz. Sorularınız olursa yorumlara yazmayı, bana Instagram'dan ve Twitter'dan ulaşmayı unutmayın. Bu arada altını çizmeden geçemeyeceğim. Videoda anlattığım bilimsel ifadeler 2 Ocak tarihi itibariyle doğru bilgilerdir. Zamanla biriken bilim bilgiler, yeni çalışmalar bu bilgilerde ve önerilerde değişikliğe neden olabilir. Bu bilgileri daha sonra sizlerle paylaşacağım. Güncellenen tüm bilgileri Instagram'dan, Twitter'dan da paylaşacağım. Videonun bu kısmına kadar <laughs> sıkılmadıysanız ne mutlu bana. Dinleyenlere teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.